Depremden en çok etkilenen illerden olan Hatay'da kuyumcularımızın dükkanlarının bulunduğu alanlarda hasar aldı. Hem vatandaşların hem de işyerlerinin güvenliğini sağlamak için görevlendirilen jandarma ve polisler devriye görevlerine devam ediyor. Hatay'da görevlendirilen Emniyet Genel Müdürlüğü Özel Harekat Daire Başkanlığı bünyesindeki özel harekat polisleri yıkılan binalar nedeniyle kapanan sokaklarda veya araç giremeyen mahallelerde kros motosikletleriyle devriye geziyor. Kahramanmaraş merkezli depremlerden etkilenen Hatay'a görevlendirilen özel harekat polisleri kros motosikletlerle özellikle binaların yıkılması nedeniyle taşıt trafiğine kapanan sokaklarla kentin dar bölgelerinde asayiş sağlıyor. Vatandaşların yürümeye bile cesaret edemediği alanlarda kros motosikletlerle çalışan polislerin faaliyetleri drone ve aksiyon kameralarıyla görüntülendi.